Herkese merhabalar. Falzade olarak Ceyda Yaşam kanalında bundan sonraki süreçte ben de sizlerle birlikte olacağım. Ceyda Yaşam kanalını takip almanızı ve abone olmanızı özellikle belirterekten kısaca Falzade'yi size ufak bir bakımla tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz tarot destesini iyice karıştırarak üç ayrı deste haline getiriyorum. bir, iki ve üç olarak adlandırdığım üç ayrı deste bulunmakta. Şimdi sizlerden e, bu üç ayrı desteden birini e, içinizden enerjinizi vererek seçmenizi istiyorum. Doğru desteği bulmak adına ve yol göstermek adına. Bu üç ayrı desteden ilkini seçenler için ufak bir açılım yapıyorum. Açılım gerçekleştiriyorum. İlk desteği seçenler için birlikteliğiniz varsa ya da bir beraberliğiniz varsa, eğer kuşku içerisindeyseniz ya da yargılıyorsanız kişiyi, ee, boş düşünceler içerisinde olabileceğinizi uyarmakta. Tabii bu kişiye göre değişir. E, tam bir açılım yapılması gerekiyor kişiyle alakalı. Yorgunluklarınızın arttığı, dengenizin bozulduğu, adalet beklentinizin çok fazla olduğu, e, parayla alakalı, maddiyatla alakalı bir takım düşünceler içerisinde, maddiyatla alakalı bir takım düşünceler içerisinde girdiğinizde gözükmekte. Aynı zamanda yine bir ayrılık yaşadıysanız ve bu desteği seçtiyseniz, şu anda karşı tarafın e, çok fazla düşüncesinin sizin üzerinizde olmadığı gözükmekte ama zamanla bu düşüncelerin değişken gösterebileceğini ve bunun için sadece kenarda sabırla beklemeniz gerektiğine dair uyarı veriyor kartlarımız. Ee, psikolojik anlamda da çok iyi olmadığınız bir süreçte olduğunuz gözüküyor. Yanlış kişilerden, yanlış fikirler alaraktan ee, daha da kararsızlık durumuna getireceği gözükmekte. Yine aileden varsa anne ya da kadın figürü, abla, teyze gibi gibi bir tartışma yaşayacağınız da gözükmekte. Kalp kırgınlıklarınızın artacağı, uyku problemlerinizin artacağı, etrafınıza, içinizde, kendinizle yenemediğiniz, o bastırdığınız e, duygularınızdan dolayı biraz daha sert bir e, tavırla, dille, uyarılarda, hal, hal ve hareketlerde bulunacağınız da gözükmekte. E, nedensiz yere insanlara e, saldırgan bir tavır da sergileyeceğiniz gözükmekte.
Kendi kendinize bir savaş verdiniz ama bu savaşı kaybettiğinizi de düşünüyorsanız e, bunlardan vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor kartlarınız. Seçmiş olduğunuz desteniz. E, yıldızınızın parlayacağı bir duruma veya döngüye gireceğiniz gözükmekte. Fakat bunlar ne zaman olacak? Şu anda psikolojik olarak e, kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Yaşamış olduğunuz kötü olaylardan ve nedenlerden dolayı e, cesaretiniz kırılmış olabilir, ümidiniz kırılmış olabilir e, gibi gibi birçok faktör ama e, bu sizin almış olduğunuz yanlış kararlardan kaynaklandığını gösteriyor. Atıyorum bir kişiyi takip ediyorsanız bir an önce takipten vazgeçin. Çünkü onunla ilgili alacağınız kötü bir haber sizin daha kötü bir döngüye girmenize sebebiyet verebilir. Ee, ya da parayla alakalı bir takım düşünceler içerisine girdiyseniz ilk denemenizde başarısız olmuşsunuzdur ama bu ikinci denemenizde başarısız olacaksınız anlamına gelmez. Ee, gibi gibi düşüncelerden arındığınız takdirde doğru yolu bulacağınızı, etrafınızdaki insanlara kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmeniz gerektiğini, çünkü size dost gibi görünen insanların aslında sizi dibe çekme gibi planları olduğu gözükmekte. Yıldızınızın parlayacağı ve güçleneceğiniz bir döngüye gireceksiniz. Fakat dediğim gibi önce içinizdeki bu buhranlı ve psikolojik olarak e, kendinizi kötü hissetme ve dibe çekme konularını bıraktığınız zamandır diyor. İkinci desteği seçenler için ufak bir açılım yapacağım. Evet, ikinci de söyleyebilirim. E, taşınma ya da yer değiştirme ya da şehir değiştirme gibi durumları düşünen kişiler var ise bu planları askıya almasını kesinlikle öneriyorum. Çünkü doğru bir zamanlama olmadığını gösteriyor kartlar. Aynı zamanda e, yapılan değişikliklerin e, biraz daha sırtında yükler arttıracağını ve yorulacağını da göstermekte. Eğer e, kafanızda e, bir takım planlar ve projeler varsa ve uzun zamandır bir bekleyiş içerisindeyseniz, iş olabilir, aşk olabilir, sağlık olabilir ya da e, yapmak istediğiniz girişimlerle alakalı. Bu saymış olduğum sizi dibe çeken konulardan uzak durduğunuz takdirde e, sizi zafere götüreceğini düşünürken geriye ya da dibe çekebilir, daha da tehlikeli bir durumlar söz konusu olabilir diye uyarı veriyor kartlar. İkinci desteği seçenler için. Üçüncü desteği seçenler için açılımımız.
Yine parayla alakalı bir takım düşünceler içerisine girildi. Etrafındaki insanlara kesinlikle kesinlikle dikkat etmesi gerektiği, çok güvendiği insanların kendilerine yalan söylediğini, ee, yine bekarlar varsa, evlenmek isteyenler varsa evlilikle alakalı bir takım planlar, projeler içerisine girdi. E, fakat bunu yaparken de e, çok fazla böyle aileyle karşı karşıya gelmemek adına e, kırmadan e, ilerlemesi gerektiğine dair uyarı veriyor kartlar. Üçüncü desteği seçen kişiler biraz daha şanslı. Akıllarındaki planları ve projeleri e, daha e, sorunsuz bir şekilde gerçekleştirecekleri, beklediği her konuda zafer kazanacakları daha net bir şekilde gözükmektedir. E, bir geçiş dönemi yaşadıkları, bu geçiş döneminin de e, geriye doğru taşıdığını düşünürken aslında daha mantıklı, daha doğru kararlar alabilmek adına e, biraz daha durgun ve durağan geçtiği gözükebilir. Kolay kolay memnun değilsiniz her şeyden. Daha iyisini istiyorsunuz, daha iyi, güzelini istiyorsunuz ama bu daha iyisini, daha güzelini derken çok param olsun ya da çok kazanayım anlamında değil. Daha mantıklı ilerleyip de yapmış olduğunuz hatalardan ders almak adına beklediğiniz haberlerin hızlı bir şekilde gelişeceğini, özellikle maddiyatla alakalı konularda beklemiş olduğunuz haberleri elinizin kolunuzun bağlandığı ve tam ümidinizin bitti dediği anda bir anda e, ilahi güç derler ya, e, öyle bir zamanda güzel haberlerinizin olacağını, kafanızdaki kişi ya da kişilerle ilgili soru işareti olan kişilerle ilgili hissettiklerinizin hepsi doğru. Kesinlikle e, size bir yalan söyledikleri, bir yalan amaçlı etrafınızda bulundukları ve bir amaç doğrultusunda sizin yanınızda olduklarını net olarak söyleyebilirim. Eğer küslük yaşadığınız insanlar varsa onlarla da barışacağınızı ve beklediğiniz adalet duygularının yerine geleceği, hayatınızı yeniden sıfırdan başlayacağınız güzel bir e, döngüye gireceğiniz ayrıca gözükmekte kartlarınızda. Umarım desteleri seçen arkadaşlarım gönlünüzden, yüreğinizden geçen en güzel şeyleri yaşarsınız. Ee, kişi bazında tam açılım yapıp daha doğru bir şekilde yönlendirmek isterseniz de Falzade olarak e, Ceyda Yaşam kanalında sizinle birlikte olacağız bundan sonraki süreçte. Bol aşklı, bol paralı, bol mutlu günler.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be.